Selamlar. otuz dördüncü dersteyiz. Bu dersimiz bir tekrar dersi gibi olacak. Bu konudan daha önce bahsettik sözcük yapısı ve eklerde, isim çekim eklerinde ama burada sırayı birazcık değiştirip hemen isim tamlamalarına pas atacak şekilde isim çekim eklerini konuşacağız. Hemen başlayalım hadi. Çekim eklerini biz neden kullanıyorduk? Sözcükleri cümle içinde anlamlı bir hale getirebilmek, onlardan anlamlı cümleler kurabilmek için kullanıyorduk. İsimlere getirdiğimiz çekim ekleri farklıydı, fiillere getirdiğimiz çekim ekleri farklıydı. İsim çekim eklerini hatırlayacak olursak çokluk ekiyle başlayabiliriz. Bir önceki dersimizde de aslında zikrettik, konuştuk. Kavramın birden fazla olduğunu anlatmak için biz lar, ler ekini kullanıyoruz. Örnek cümleye baktığımda hayvanlara sevgiyle yaklaşan kimseden zarar gelmez. Burada çokluk ekimiz nerede? Birden fazla hayvandan bahsettiğim için buradaki lar, ler eki çokluk eki görevinde. İsim çekim eklerimizden birincisi çokluk eki. Ama neye dikkat ediyorduk? Bu lar, ler eki yapım eki görevi üstlenebiliyordu. Üçüncü çoğul şahıs iyelik eki içinde yer alabiliyordu ve fiil çekiminde şahıs eki olarak karşıma çıkabiliyordu. Bunlara dikkat ediyorum. Bunlar çokluk eki değil. Hemen uyarıdan sonraki örneğe bakalım. Türkler dillerine ve törelerine sahip çıkmışlardır cümlesinde Türkler topluluk adı yaptı, yapım eki. Dillerine ve törelerine derken dile sahip olan kim? Onlar, yani Türkler. O zaman onların dilleri, onların töreleri. Üçüncü çoğul kişi iyelik eklerini burada gördüm. Bunlar da çokluk anlamı taşısa da çokluk eki değildi. Hatırlıyorum değil mi? Sondaki fiile baktığımda çıkmışlardır dediğimde çıkmış olan kim? Sahip çıkmış olan kim? Türkler, yani onlar. Bu da şahıs eki olarak cümlede kullanıldı. Bunları hatırladık. Devam ediyorum. Durum eklerini hatırlayalım. Durum eklerinin de cümlenin ögeleriyle çok yakından bağlantısı olduğunu söylemiştik. Adın durumları beş adet. Onlara bir bakalım. Bir kere isim yalın durumdaysa herhangi bir durum eki almamış olması gerekiyor. Ama diğer çekim eklerini alabilir. İyelik ekini alabilir. Çokluk ekini alabilir. Bunda bir sakınca yok. Yalın isim demek, yalın durumda isim demek, durum eki almamış isim demek. Tamam mı? Eksiz değil. Durum eki almamış demek. Devam edelim. Belirtme durumumuz neydi? Neyi, kimi, nereyi sorularına yanıt olabilen sözcükler belirtme durumundadır demiştik. Buna nesne durumu da diyebiliriz. Örnek cümlede nesne durumunda ya da belirtme durumunda olan sözcükler neler? Kardeşim kimseyi umursamadı ve yolunu çizdi. Neyi, kimi, kimseyi, neyi, kimi, nereyi, yolunu. Buradaki eklerimiz gösterme, belirtme durum eki olarak kullanıldı. Burada şuna dikkat ediyor musun? Yolunu derken bu belirtme durum eki isme gelmiş. Yani bu isim, ama kimseyi derken belgisiz zamire de bu durum ekinin gelebildiğini görüyorum. Yani genel olarak isim çekim eklerini nelerde alabilecek? Zamirlerde alabilecek. Çünkü zamirler ismin yapabildiği hemen hemen her şeyi yapabilen sözcük türüdür. Çünkü ismin yerine geçer. Bunu da söylemiş olalım. Devam ediyoruz. Yönelme durum ekimiz A, E ekiydi. Neye, kime, nereye sorularının yanıtı olan sözcüklerde bu durum ekini görebiliyordum. Örnek cümleye baktığımızda herkese saygı duyardı, davranışlarına da dikkat ederdi. Gene hem zamire hem isme gelebildiğini görüyoruz. Kime saygı duyardı? Herkese. Neye dikkat ederdi? Davranışlarına. Yönelme durum ekini hatırladım değil mi? Bu ne yapıyordu cümlede? Ögeleri hatırla. Yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç yapan durum eklerimizden biriydi. Bir de şuna dikkat etmem gerekiyor. Bu yönelme durum eki kimi zaman bazı cümlelerde amaç ilgisiyle de kullanılabilir. Cümleye amaç anlamı da katabilir. Örneğe bakalım. Buraya evet yönelme durum eki yönelme anlamıyla kullanılmış. Arkadaşlarını görmeye gelmişti derken buradaki durum eki ise bir amaç ilgisi kurdu. Amaç anlamıyla kullanıldı. Bu da önemli bir nokta. Devam ediyorum. Bulunma, kalma durum ekimiz neydi? D, da. Yazım kurallarında da bundan bahsettik. Hatta o detayı da verdik aslında değil mi? Yani bir yer veya bir zaman bildirmesi gerekiyordu bulunma durum ekimizin. Örnek cümleye bakalım. Seni caddenin köşesinde bekleyeceğim. Nerede? Caddenin köşesinde yer anlamı kattı. Bulunma durum ekimiz D, da nasıl yazılıyordu? Her zaman bitişik yazılıyordu. Zaman anlamı katabildiğini de daha önce söyledik. Örnek cümleye bakalım tekrar. Öğle tatilinde kantinde buluşalım. İki tane bulunma durum ekim var. Bunlardan birincisi zaman anlamı taşıyor, ikincisi yer anlamı taşıyor. Her ikisi de bitişik yazılıyor. Tamam mıyız? Hatırlıyoruz bunları değil mi? Devam. Ayrılma çıkma durum ekimiz dan den ekiydi. Bu da neyden, kimden, nereden gibi soruların yanıtı olan sözcükler üzerinde bulunuyordu. Gene bulunma durum ekini de söyleyelim. Ayrılma ve bulunma durum eki de ne yapıyordu? Cümlede yer tamlayıcısı yapıyordu. Bu akşam iş yerinden erken çıkacakmış. Nereden? İş yerinden. Ayrılma durum ekim burada. Sorunun cevabını sizden bekliyorum. Ayrılma durum ekim burada. Gene hem isme hem zamire gelebildiğini burada görmüş olduk. Uyarıya baktığımda da ayrılma durum eki cümleye sebep anlamı da katabiliyor. Başka şeyler de yapabiliyor ama ileride konuşacağız onu. Adam korkusundan konuşamadı. Burada ayrılma durum ekini kullandım ama hangi anlamda kullandım? Bir yerden çıkma anlamıyla değil de bir sebep anlamı katmak için kullandım. Adam neden konuşamadı? Korkusundan konuşamadı. Buradaki durum ekinin görevi ise cümlede sebep anlamı oluşturmak oldu. Tamam mıyız? Devam ettik. Şimdi iyelik ekiyle birlikte, iyelik ve ilgi ekiyle birlikte nereye pas atacağız? İsim tamlamalarına pas atacağız. İyelik eki çok önemlidir. İsim tamlaması bulmak istiyorsam iyelik ekini görebilmem gerekiyor. Bu derece önemli. İyelik ne demekti? Eklendiği ismin kaçıncı kişiye ait olduğunu bildiren bir ekti. Birinci, ikinci, üçüncü tekil ve çoğul kişilerimiz var. Bunlara sevgi sözcüğüyle aitlik ilgisi kuralım bakalım. Birinci tekil kişi kim? Ben. O zaman bu sevgi benim Sevgim oldu. Birinci tekil kişi iyelik eki ortaya çıktı. İkinci tekil kişi sen, senin sevgin. İkinci tekil kişi iyelik eki. Üçüncü tekil kişi o, onun sevgisi. S kaynaştırmasıyla i ekini kullandım. Birinci çoğul kişi kim? Biz, bizim sevgimiz. Birinci çoğul kişi iyelik eki çıktı. İkinci çoğul kişi siz, sizin sevginiz. İyeliği gördüm. Üçüncü çoğul kişi, buraya dikkat ediyordum. Kim? Onlar. O zaman tamlayan çoğulsa, yani sahip olanlar çoğulsa iyeliğin de çoğul olması gerekiyor demiştim. Hatırlıyorsun değil mi? Onların sevgileri. Evet, burada çokluk ekiyle karışacak durumlarda bunu zikretmiştik. Eğer sahip olan kişi birden fazlaysa, yani çoğulsa iyeliğin de leri şeklinde çoğul kişide olması gerekiyor. Örnekler gelecek karşıma. Orada bunu size tekrar hatırlatacağım. Tamam mı? İyelik önemli. İyelik ekleri ekseriyetle genellikle isim tamlaması kurmaya yarar. Tek başına da bulunabilir tabii ki. Tamlamaya girmeksizin de iyelik zamiri olarak kullanılabilir. Zamirlerden de söz edeceğiz. Ama tamlama bulmak istiyorsam kesinlikle iyelik ekini kovalamam gerekiyor. Tamam mı? Ve ilgi eki. İlgi ekinin diğer adı ilgi durumu olabilir. Tamlayan eki olabilir. Ö S Y M bunu sorularda ilgi durumu olarak da soruyor. Çünkü durum eki sırasında sözcüğe eklenebiliyor. Nedir bu? In, in, un, ün ekidir. Tamlayan zamir olduğunda, ben ve biz olduğunda im şekline de bu dönüşebiliyor. O halde şunu da söylemem lazım. Bu tamlayan eki ise belirtili isim tamlamalarında tamlayan üzerinde olmak zorunda. İlgi ekini görmek için neyi bulmam lazım benim? İsim tamlamasını bulmam lazım. Yavaş yavaş artık tamlama bulmaya başlayacağım. O zaman iyelikten yola çıkalım. İyelik eki beni nereye gönderecek? Hangi sözcüğe gönderecek? Bunu görmeye çalışalım. Bahçenin köşesinde benim bisikletim duruyordu. Önce iyelik eki arıyorum. Bahçenin köşesi, üçüncü tekil iyelik. Benim bisikletim, birinci tekil kişi iyelik. Şimdi bu iyelik ekleri beni nereye gönderiyor? Hangi sözcüğe gönderiyor? Ona bir bakayım. Köşe neye ait? Bahçeye ait. O zaman bahçenin köşesi isim tamlaması olacak. Buradaki im eki de ilgi eki olacak. Tamam mı? İyelik eki kovalıyorum. Bisikletim. Bisiklet kime ait? Bana ait. Benim bisikletim. O zaman buradaki im eki ne oldu? Tamlayan üzerindeki ilgi eki oldu. Burası ilgi, burası iyelik. Burası ilgi, burası iyelik. Yani aslında bunlar belirtili isim tamlamaları oldu. Türkçenin gelişmesi için çabalıyordu. İyelik ekini gördüm. Gelişme neye ait? Türkçe'ye ait. O zaman bunun üzerindeki in eki benim ilgi ekim oldu. İlgi ile iyeliğin arasındaki fark bu. Biri tamlayanın üzerinde, biri tamlananın üzerinde. İsim tamlamalarından da bahsedeceğiz bu arada. Cesaretimiz geleceğimizin şekillenmesinde rol oynayacak. İlgi eki arıyorum ben. Cesaretimiz, iyelik var ama beni bir yere burada göndermiyor. Söylememiş. Bizim cesaretimiz diyebilirim.
Ama bu sözcük cümle içinde yer almamış. O zaman bununla ilgili bir ilgi eki yok. Devam ettim. Geleceğimizin şekillenmesi. İyelik ekini gördüm. Şekillenme neye ait? Geleceğimizin şekillenmesi dediğime göre geleceğimize ait. Buradaki in eki ilgi eki oldu. Tamam mı? Seçeneklerden bazıları oldukça uzundu. Şimdi ben burada den ekini ne göreviyle kullandım? Seçeneklerin bazıları şeklinde söyleyebileceğim yerde seçeneklerden bazıları diyebildim mi? Evet. O zaman bu den ekini ben isim tamlaması kurarken de kullanabiliyorum. Yani hatırla, soru köklerinde hep aşağıdakilerden hangisi şeklinde sana sorulmuyor mu? Aslında söylemek istediği aşağıdakilerin hangisi değil mi? Demek ki buradan yola çıkarak den ekinin isim tamlaması da kurabildiğini söylemek lazım. Tamam mı? Ek fiiller. Ek fiillerin bir kısmını fiil çekiminde anlatacağım. Bir kısmını cümlenin ögelerinde anlatacağım. Ama şunu bilelim. Hem isimlere hem fiillere gelebilen özel çekim ekleridir. Bu dersle aslında bu dersin amacı neydi? İyelik ve ilgi eklerini hatırlamaktı. Bunlardan isim tamlamalarına bir pas atıyoruz. İsim çekim eklerini tekrar ettik. Görüşürüz.